Milyonlarca gezgin neden Myanmar'ın Bagan üzerindeki gün doğumu hayalini kurar? Antik tapınaklar mı, yüzen bahçeler mi, yoksa daha derin bir şey mi? Hadi öğrenelim. Hindistan ve Çin gibi devlerin arasına sıkışmış, eskiden Burma olarak bilinen Myanmar, kültür, tarih ve doğal güzelliklerin hazine sandığıdır. Resmi başkenti Naypyidaw'dur ama çoğu macera hareketli Yangon'da başlar. Büyüleyici Shwedagon Pagodası'na ev sahipliği yapan yerde. Budizm burada sadece bir din değil, her gün doğumu duasının ve altın stupanın içine işlenmiştir. Asla unutamayacağınız bir manzara ister misiniz? Antik Bagan şehri üzerinde süzülen sıcak hava balonlarını izleyin. Burada binlerce tapınak ufku boyar. Doğa severler, Inle Gölü'nün yüzen köylerini veya Himalayaların sisli eteklerini kaçırmayın. Ve acıktıysanız mohinga deneyin. Bir kasede saf rahatlık sunan pirinç noodle çorbası. Zorluklarına rağmen Myanmar'ın sıcaklığı, çeşitli kültürleri ve göz kamaştırıcı gelenekleri onu unutulmaz kılar. Peki, Myanmar'ı yapılacaklar listenize ekliyor musunuz? Daha fazla seyahat ilhamı için takip edin.